Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin'e kısa bir göz gezdireceğiz. Ondan sonra BNB Coin'i inceleyeceğiz. Hem teknik hem temel analizleriyle bakacağız dostlar. Telegram VIP grubumuza henüz katılmamış altın destekçilerimiz var. Telegram VIP grubumuzun linki topluluk sayfasında paylaşıldı dostlar. Bu akşam saat 20'de hepinizi Telegram VIP grubunda sesli sohbete bekliyorum arkadaşlar. Altcoin analizi, altcoin inceleme, sepet incelemeleri, fikir alışverişleri, fırsatlar, bunları konuşacağız dostlar. Bunları tartışacağız. Sizler de her 2-3 günde bir yapılan Telegram VIP sesli sohbetlere katılabilmeniz için dostlar katıl butonu ile kanalımıza altın destekçi olabilirsiniz. Diğer farklı seçeneklerden ise farklı ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz dostlar. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'ı açtığımızda market cap değerimizin 1 trilyon 781 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. BTC dominansının ise %60.2'lerde olduğunu görüyoruz dostlar. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 57.500 dolarlarda. Dolar endeksinin bir miktar artması ile birlikte Bitcoin'de yani piyasamızda bir miktar geri çekilmeler yaşanabilir. Bunun hazırlıklarını iyi yapın dostlar. Eğer herhangi bir coin'den tepeden girdiyseniz kesinlikle stoplarınızı koymayı unutmayın. Stopsuz işlem yapmayın dostlar, uzun yatırımcı değilseniz. Bitcoin'in teknik analizine hemen bir bakalım. Bizim için önemli noktalar neresi? Grafik üzerinde çıkabilecek noktalar veya düşebilecek noktalar nerelerde tutulması gerekiyor? Hemen bir bakalım dostlar. Teknik analizini açtığımızda ise şu anda 58.000'in üzerine atmaya çalıştığını görebiliyoruz Bitcoin'in. Henüz 58.000 doların üzerinde tutabilmiş değil. İlk önce buradaki direncimizi kırması gerekiyor dostlar. 58.000 direncimizi kırdığı zaman, bunun üzerinde tutunduğu zaman ve yatay bir hareket sergilediği zaman bizim için daha olumlu bir sonuç elde edecektir altcoin'lerdeki fiyat açısından dostlar. Şu anda tutunamazsa 55.000'de 52.000'e doğru yol alır dostlar. 52.000'e doğru da yol alması altcoin'lerde geri çekilmelere sebep olabilir. O yüzden eğer riske edemeyeceğiniz miktarlarla işlem yapıyorsanız ve bu işlemlere girdiyseniz kesinlikle stoplarınızın olması gerekiyor dostlar. Uzun vadeli yatırımcı değilseniz, uzun vadeli yatırımcıların dışında ve fiyatları çok uygun almış yatırımcıların dışında dostlar, hepinizin her girdiği işleme zarar etmemeniz için stop koymanız gerekiyor. Tavsiye ederim stop koymanızı. Eğer zaten stop koymuyorsanız oluşabilecek zararları göze almışsınız demektir. Ama stop koyduğunuzda dostlar riskinizi minimuma indirmiş olursunuz. Tekrardan grafiğe şöyle bir baktığımızda dostlar bizim için 2 adet önemli nokta var. 58.000 direnci ve 55.000 desteği dostlar. 58.000 direncini geçtiği anda hedefimiz 62.000'dir ve sonrası 65.000'dir. Eğer piyasamız 55.000 dolarlara oturursa ve buradaki desteği kırarsa dostlar aşağı doğru 52.000'e doğru bir yolu gözüküyor. Umarım bu şekilde bir senaryo yaşanmaz. Kısa süreli de olsa Bir fiyatlarda geri çekilme altcoin'lerde de geri çekilmeye sebebiyet verir dostlar. Bu da panik havası yaratır. Bizim için olumlu olacak senaryo 58 ve 62 bin arasındaki yatay kanalda gidip gelmesi olur dostlar. Bu yatay kanalda gidip gelmesi bizim için olumlu bir adım olacaktır. Yani hem altcoin'ler için hem de Bitcoin için olumlu bir adım olacaktır dostlar. Bu yatay kanalda gidip gelmesi ve yatay kanalı kırması durumunda ise 65 dolarların geleceğine inanıyorum. Buradaki 65 bin dolara kadar ulaşabilirse bizim yeni ATH'ımız olacaktır dostlar. RSI'nin ise şu anda orta seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Henüz bir kararsızlık var gibi. Şimdi ise geçelim BNB Coin'i incelemeye. CoinMarketCap'e geri döndüğümüzde Binance Coin'in arkadaşlar 3. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Hemen incelemek için tıklayalım. Şu anda BNB Coin'in 267 dolarlarda olduğunu görebiliyoruz dostlar. Market cap'i ise 41 milyar dolar. 24 saatlik işlem hacmi 1 milyar 720 milyon dolar arkadaşlar. Şu anda dolaşımı ise 155 milyonlara yakın dostlar. Total supply ise 170 milyon 500 bin adet. Binance borsası bildiğiniz üzere dünyanın en iyi borsalarından ve en yüksek hacme sahip borsalardan biridir dostlar. Binance borsasına üye olmayanların üye olmalarını tavsiye ederim dostlar. İyi fırsatlar vardır, güzel fırsatlar vardır. Bunları kaçırmanızı istemem. O yüzden bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına sizler için referans linki bırakacağım Binance borsasının. Referans linkiyle kayıt olmanız durumunda ömür boyu komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz dostlar ve fırsatları da kaçırmamış olursunuz. BNB Coin ne işe yarıyor dostlar? Binance borsasının kendi özel coin'i. Her türlü işlemde kullanılıyor dostlar. Stakinglerde, farminglerde, ön satışlarda, launchpad'lerde, herhangi bir coin aldınız, sattınız, komisyonlarda. Yani çok geniş bir kullanım alanı var dostlar. Sadece Binance üzerinden de değil ve merkeziyetsiz borsalar üzerinden de kullanılmaya başladı. Aynı Ethereum gibi. Yani kullanım alanı çok genişliyor. Bu da fiyata yansıyor dostlar. BNB gerçekten kaliteli bir coin'dir. Transfer ücretleri olsun, işlem ücretleri olsun gerçekten minimuma yakın dostlar. Açıkçası altyapısının ve kullanım alanının Ethereum'a yaklaştığından dolayı ben Ethereum'dan çok daha iyi bir coin olduğunu düşünüyorum Binance Coin'in. Marketlerine bakalım dostlar. Binance haricinde hangi marketlerde yer alıyor diye baktığımızda FTX'de yer alıyor, KuCoin'de yer alıyor. Ayrıyetten de kendi borsasında yer alıyor, yani Binance'da. Bu da Binance için yeterli bence dostlar. Çünkü Binance zaten dünyanın en büyük borsası ve her altcoin'de de hemen hemen BNB ile işlem yapılabiliyor. Bu da BNB'yi fiyatını arttırıyor dostlar. Yani aslında BNB'nin farklı borsalara ihtiyacı yok dostlar. Ama olursa da güzel olur. Neden olmasın diyelim.
Kısa zaman içerisinde oldukça iyi bir fiyatlama yaptığını buradan görebiliyoruz zaten dostlar. Birdenbire 42 dolardan, yani Ocak ayında, hadi bunu Şubat diyelim, Şubat ocağın sonuna doğru inanılmaz bir fiyatlanma yaşadı ve yaklaşık bir ayda 280-300 dolarlara kadar çıktı dostlar. Yapılan güncellemeler, geliştirmeler fiyatı inanılmaz arttırdı dostlar. Çünkü kullanım alanı genişledi. Kullanım alanı genişleyince de Binance da bu coin'e önem verince fiyatlamalar ister istemez bu şekilde katlanıyor dostlar. BNB'nin teknik analizine hemen bir bakalım dostlar. Onu da inceleyelim. Hedeflerimiz neymiş, nerelere kadar çıkabilir, nerelere kadar düşebilir. Bunu bir inceleyelim dostlar. Bakalım. Şimdi teknik analizini açtığımızda ise bu şekilde bir eşkenar üçgen formasyonu görebiliyoruz dostlar. Formasyonumuzun boyu ise 305 direncine çarpmış durumda dostlar. En üstteki direnç noktamız ise 333 direnç noktası. Eğer formasyonumuzu aşağı yönlü kırar ise oturacağı destek noktası 250 dolar dostlar. 250'yi de kırabilirse, yani aşağı yönlü kırarsa 230 dolara doğru inecektir dostlar. 230 doları en alt destek noktası olarak aldım şu an için. Eğer piyasada ani bir çöküş olur da 230'un da altına sarkarsa ineceği rakam 200 dolarlardır dostlar. Yani şuradaki destek noktası olacaktır. Grafiğe baktığımızda ise formasyonumuzun üst direncini zorladığını görebiliyoruz dostlar. Üst direncimizi kırıp eğer kırdığını onaylar ise hedefimiz 305 dolar olacaktır. Formasyon hedefimizi tamamlamış olacağız dostlar 305 dolara geldiğinde. Formasyonumuzu çizdik, hedeflerimizi belirledik. Peki bu hedeflere ulaştıracak bir temel analizimiz var mı dostlar? Hemen buna da bir bakalım. CoinMarketCap'ı açıp BNB'yi araştırıyoruz dostlar. BNB'yi aramaya bastığımızda ise, yani bu ayın değil ama Nisan ayının 30'unda dostlar 15. BNB yakma işlemini görebiliyoruz. Bu da 30 Nisan'a yaklaştığımızda eğer piyasamızda buna imkan verirse BNB'nin çok iyi fiyatlanabileceğini, yani iyi fiyatlamalar yapabileceğini görebiliyoruz dostlar. Bu BNB yakım işlemi Binance tarafından yapılan düzenli bir yakım işlemi arkadaşlar zaten. Bu yakım işlemlerinde milyon dolarlar yakılıyor arkadaşlar. Öyle küçük az buz rakamlar değil. O yüzden fiyata da güzel etkiler edebiliyor. 30 Nisan'a kadar iyi bir fiyatlanma elde edebiliriz, piyasanın bize imkan verdiği müddetçe. Tekrardan bir teknik analizine son kez bakalım dostlar. Hedeflerimiz neresiydi? Hedeflerimiz ilk olarak 305 dolar. Ondan sonrası ise 333 dolar arkadaşlar. Ve 333 doların kırılımında ise tekrardan yeni bir ATH'ımız olur. Bu yeni ATH'tan sonra ise yeni grafiklerimizi çizebiliriz dostlar. Şu an ise bir olumsuz durum olması durumunda ise düşeceği rakam 250 ve onun altı 230 dostlar. Ama Düşmemesini umut ettiğimiz için ve formasyonumuzun şu anda üst direncini zorladığı için hedefimiz 305 dolar olacaktır arkadaşlar. İlk olarak bizim formasyon direncimizin dışına atması gerekiyor ve dışında olduğunu onayladığında ise hedefimize doğru yol almayı umut ediyoruz dostlar. Çizmiş olduğum bu grafiği sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlayacağım. TradingView hesabımdan canlı olarak takip edebilirsiniz dostlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.